Bu yıl hepimizin bir kabus gibi yaşadığı Covid-19 küresel salgından dolayı Lefkoşa Maratonumuzu sanal ortamda koşacağız. Bu kez Tepebaşı ve Kalkanlı'daki yangında kaybettiğimiz ağaçlarımızı yeniden kazanmak için atacağız adımlarımızı. 2021 yılının Ocak ayında bu bölgeler yeniden ağaçlandırılacak ve bu yıl Lefkoşa Maratonu için yapılacak kayıtlardan elde edilecek gelir, bu bölgelerin yeniden ağaçlandırılması, yeniden yeşillendirilmesi için harcanacak. Bu şehir paylaşmayı ve dayanışmayı iyi bilir. Bir yandan toplumsal bir fayda için binlerce yürek dayanışma ve katkı sağlarken, bizler de Lefkoşa Türk Belediyesi olarak şehirde fidan dikimleri yaparken, diğer yandan 2. Yeşil Lefkoşa yarışmasıyla şehirde yeşille bütünleşmiş alan yaratmak için emek verenler ödüllendirilecek. En güzel bahçe, en güzel balkon, teras, çatı ve en güzel hobi bahçesi kategorilerindeki yarışma için son başvuru tarihi 14 Haziran Pazar günüdür. Birbirinden değerli ödüllerin yer aldığı yarışmaya başvurular Lefkoşa Türk Belediyesi Facebook sayfasına ve 0548 863 0582 numaralı WhatsApp hattına gönderilecek fotoğraflarla yapılıyor.